Selam arkadaşlar. Ben Sümeyye. Dayımın tabletine sızdım. Bugün dayımın tabletinden bir günümü çekeceğim. Hatta şu an annem de gelecek yanıma. Böyle. Görürsünüz annemi. Ama şu an annem yokken biraz buz pateni kayıyorum ben böyle. Anne benim sabah rutinim bu. Annem yokken ben böyle duyuyorum. Sonra yılbaşı ağacının içine böyle giriyorum. Bekliyorum biraz.
Ben geldim son.
Hapsettim seni oraya.
Edemezsin. Hadi bebeğim benim. Hadi. Aa bu ne?
Ne? O ne ya? Oy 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 oy.
Sümeyye sen kaka yapmışsın. Çok kötü bezin. Çok kötü kokuyorsun.
Ama eve gidelim.
Tamam bekle.
Oyarım.
Hadi ayıcı kaç. Arkadaşlar Sümeyye kendi videosunda Sümeyye birlik ayıcı çıkardı.
Beni kıyıca çıkardım.
Benim kızım ne kadar uslu bir bebe. Şanslı bebeğim.
Oy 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 oy.
Benim spider kıçım.
Spider kıçım ne? Oy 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 oy.
Boş ver Sümeyye. Şimdi arkadaşlar Sümeyye'yi götürüyoruz. Bu sırada videoyu durdurabilirsin bence Sümeyye'ciğim.
Ya anne ya çok üzüldüm ya. Oy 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 oy.
Sümeyye seni kucağıma almadın mı? Bir de kaka, kakaların ağırlık yapıyordur büyük ihtimal. Hadi gir.
Yo anne bak ben sıçtım yiyeceğim.
Tamam iyice yap sonuna kadar. Ama sen bezin değişmesini istemiyorsun galiba değil mi?
Kaçtım.
Kaçacağım. Sümeyye bana birlik ayıcıyı çıkardı. Benim canım kızım. Sümeyye. Aldım seni kucağıma Sümeyye.
Ya of ya arkadaşlar ya yardım edin. Like, her like şu anneme bir tane şamay.
Şimdi şamay mı? O ne be?
He.
Ha, işte sam, şamar. Yat Sümeyye kızım. Yat bezini değiştireceğim.
Ya yatamıyorum ya. İstemiyorum yatmak.
Tamam otur otur.
Ya ya bebek be, beşiğim nerede lan?
Hop değiştirdim. Şimdi
Niye benim beşiğim yok? Ha, benim niye beşiğim yok lan?
tamam bekle. Hemen yapayım beşik. Durdur videoyu son son.
Bir dakika. Arkadaşlar bu arada benim adımı ve kodumu merak edebilirsiniz. Benim adım ve kodum şöyle Spider Sami on altı on yedi.
altı bin yüz on yedi.
Evet. Şimdi Sümeyye
Çılgın ben, çılgın ben, yılbaşına gireceğim.
Sümeyye gel kızım. Bekle. Sümeyye dur kızım. Çık buradan Sümsüm.
Bana mama sandalyesi alın. Ay mama sandalyesi demişim. Bana beşik alın. Dışarıda Zeynep'le oyun oynayacağım.
Hı. Tamam git sen dışarıda Zeynep'le halay çek Sümeyye.
Ya Zeynep nerede acaba? Ben telefonumu bul.
Zeynep yoksa okula git Somsom.
Tamam okula gidiyorum. Vay vay.
Benim ne kadar da zeki bir kıçımsın.
Sümeyye okula gider. Pardon. Sümeyye okula gider.
Sümeyye beşine dört bin lira ödedim eşek.
Çok yoruldum ama tempo, tempo yapacağım, tempo. On sınıf olduğum için hiç üstümü falan değiştirmedim. Hatta ben de kıyışım. Gidiyorum. Umarım annem,
Oğlum kreşten nasıl gidiyorsun lan?
acaba annem ne yaptı? Kardiyaktan gideyim şimdi.
Hı hı, Sümeyye'ye şöyle bir beşik hazırladım. Şu neymiş ya Big Seal?
Gideyim bakayım. Okuldan geldim.
Akıldan gelen.
Ya bunu aldım gene yanlışlıkla. Şunu da götüreyim de bari. Güzel olsun.
Hadi Somam, hadi bebeğim.
Babamın evine ışınlanıyorum. Annemin evinde doğmadım. Anne! Anne! Anne!
Hayır, evine başka biri mi girdi?
Anne!
Aa!
Anne! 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 Anne!
Ah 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 ah.
Gel lan. Ben onu, ben onu. Haddini bildireceğim ona ben.
Ah, ah.
Gel lan. Gel lan buraya.
Evler nasıl kilitleniyor biliyor musun?
Bilmiyorum. Gel lan.
Somsom.
Gel lan buraya. Gel lan.
O zaman Sümeyye ben bir şey yapıp geliyorum kızım. Bekle bebeğim.
Arkadaşlar birkaç saniye duyun. Evet arkadaşlar birkaç sıkıntı oldu. Ben de bu yüzden Koşan Tom'a girdim. Şimdi ko- Koşan Tom'dan devam edeceğiz. Yani Sümeyye'nin bir günü P K X'de geçiyordu ama neyse. Sümeyye şu an yani şey oynayacağız. Koşan Tom oynayacağız. Ee, büyük ihtimal video gelecek. Yani özür dileyim. Arkadaşlar özrümü kabul etmeniz için bunu dinleyin. Duyduysanız sesi like atın. Tamam mı? Bak anlaştık mı?
Anlaşmadık.
Ya.
Git ya sen. Oy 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 oy. Arkadaşlar benim annem biraz şerefsiz zaten. Daha önce <laughs> daha önce izleyenler bilir zaten.
Eşeksin. Eşeksin.
Ya benim yumurtayım niye erkek? Oy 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 oy. Ben
Sümeyye çünkü sen dandiksin kızım.
seni döverim annem.
E Sümeyye hiç paranı biriktirmiyorsun. Gülme komşuna gelir başına.
Anne niye büyük ki? Ben süt alacağım. Süt alıyorum ben.
E Sümeyye sütü ne yapacaksın kızım ya? Tövbe.
Senin ne?
Sana ye.
Ben tokum sen ya.
Daha doymazsan beni ye. Sana söylüyorum. Aa, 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 aa.
Ee, gerizekalı. Sonya'dan Sonya. Sonya, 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 Sonya'dan Sonya. Neyse kapa konuyu. Ben böyle konuşacağım. Konuşacağım. Bisiklet süreceğim.
Sümeyye gel seninle yarış yapalım kızım.
Olmaz.
Hadi bebeğim.
İstemiyorum ya. Beni zorlayamazsın. Bir de ben bisikletimi değiştireceğim. Ben ee, taktım hediye kutusuna.
Eşek.
Vıy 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 vıy.
Şimdi bak nasıl da birinci olacağım yoru ama olamıyorum.
Karakterim bu olsun. Bisikletim de.
Sümeyye.
Fatoş, kahve yapar mısın?
Anne o zaman yemek verdi.
Ee, şeyde rafta Yanat'ın kahve poşeti var.
Ben gidiyorum.
Kahve makinesinin içine ee, kahve bir dakika.
Evet arkadaşlar geldim. Kahve yapımını anneme anneannem anlattı.
Kapatacağım onu. Sen ne yapıyorsan yap anne. Video izliyorum. Video.
Ben video annem dedin doğru. Ben sen benim anneannem olduğun için senin bana anneannem demen lazım değil mi? Oy. Arkadaşlar birazcık şey olduğu için şeye geçtik.
Evet ne yapayım?
Şey e, koşan Tom'a.
Bir tane.
Arkadaşlar, arkadaşlar,
Güzel benim oldu.
Biraz daha kaldır.
arkadaşlar, arkadaşlar, bye bye.
Hoppa. Dök biraz daha. Dök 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 dök.